Nadia podyumda. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Evet, nereye gidiyorsun?
Aa, ben avukatım. Şöyle söyleyeyim, hikayesi var. Ben küçükken babam avukatmış, ben tasarımcı olmak istiyormuşum. Ama babam e, onun mesleğini devam ettirme mi, mi istiyormuş.
Hı.
Avukat olmuşum ama şu anda da e, kendim için e, tasarımlar yapıyorum. Kendim tasarlamışım.
İçinde bir ukde kalmış.
Ukde demeyelim de böyle, e, yani bir yetenek varmış.
Yetenek var ama bu iş olarak mı yapıyorsun, hobi olarak mı yapıyorsun?
Yok, iş olarak değil, hobi olarak.
Tamam.
Zaten avukatım. Şimdi e, avukat e,
Ne yapıyormuş? İki işi bir arada yapabilirsin hayatım. Yani.
ama hobi olarak yapıyorum.
Tamam, gidersin.
E, o e,
Senede bir de bir şey, kreasyon çıkarırsın.
yani hobi olarak yapıyorum. Şimdi de kendi kıyafetimi tasarlamışım.
Ha.
Ona e, ona açıklık getirmek istedim.
Bu senin. Tamam.
E, ve e, avukat bro, bro brosunun e, üçüncü yıl dönümüne gidiyorum.
Bürosu. Bürosunun.
E, ve gerçekten de bunu kendim tasarlamışım bu arada.
Peki.
Gerçekten. Böyle.
Ceyda.
Nadia, ben seni beğendim. Çok klasik görmüyoruz seni genelde. Farklı şeyler deniyorsun ama bu bayağı böyle klasik ve simsiyah olmuş.
Çok klasik.
Evet, bana göre ama yakışmış, beğendim.
Belki en klasik giydiğim e, buraya kadar.
Güzel görünüyorsun.
Ayakkabını görelim bu arada Nadia'cığım.
Ayakkabılarını da gördüm yürürken.
Meryem.
Nadia bence bu eteği bir daha giymeyecek. Yürürken can çekişiyordun ama değmiş.
Teşekkür ederim.
Yağmur.
Çok güzel duruyor. Çok güzel
Puanları görelim. Ceren.
Ben de genel olarak beğendim. Güzelsin.
Peki puanını da görelim. Hadi Ceren'ciğim. Kardelen'de bir üçümüz var. Sormak istersin herhalde.
Evet.
Yürüyemeyişinden kırdım. Eteğini ikinci defa görüyoruz. Görebiliriz ama çok karışan bir etek.
Ne?
Jüri... Bu eteği ikinci defa görüyorum.
Hayır.
Evet, bir kere daha kombini.
Hayır.
Hatta seninle video çekmiştik. Üstüne bir büstiyer vardı.
Hayır canım, o elbiseydi. O elbiseydi.
Aynısı ama. Üstüne hatta büstiyer.
Tamam. İki tane saten aşağı o, o büstiyer değildi.
Bunu sen mi tasarladın?
O elbiseydi. Bunu ben kendim tasarladım.
Hayır canım, e, böyle bir etek giymişsin, hatta pır- e, parıltılı bir büstiyer vardı.
Etek değildi canım. O bir ünlü markanın elbisesi zaten. O elbise.
Ben onu ayrı ayrı sandım bu eteği ikinci defa. Aynısı zaten, hani öyle sanmam çok normal. Ee, bir de konseptim biraz uyumsuz geldi. Hani tasarımcısın, avukatsın.
Yani Kardelen, ben bak şimdi senin üstündeki bak üçlüktüm, ben sana dört verdim, tamam mı? Dedim evet dört verdim sana ve gerçekten şu an sen bana üç vermen oluyor mu?
Sen bana dört mü vermiştin? Ya ee, şöyle, ben sen çıktığında sana göre değerlendiriyorum.
Oluyor mu? Gerçekten sana soruyorum, oluyor mu, olmuyor mu?
Ben çıktığımda bana göre değerlendir.
Yani doğru da değerlendirmemişsin. Saten eteği iki kere di- giydim diye bana şey atıyorsun.
Ama aynısı Nadia'cığım, hani hayır, şu an sen elbise olduğunu söylüyorsun ama zaten iki parça gibi duruyor.
Aynısı saten böyle kalem olabilir.
Böyle sanmam çok normal değil mi? Absürt bir şeymiş gibi bunu niye e, lanse ediyorsun?
Sorabilirsin mesela puanları şu an artık şey yapıyoruz ya, konuşuyoruz, e, eleştiri sonra puan veriyoruz.
Ben dün sana ama Nadia bak, ben artık asla zaten bunu yapmıyordum. Ee, hiç kişisel bir problemim ol- olmuyor kimseyle zaten ama hani puanlarımı hiçbir zaman yansıtmadım. Ben neyse onu veririm. Dün sana beş vermedim mi tarzını, o senin tarzında gördüm.
Kardelen ya. Kardelen tamam, ben itiraz etmiyorum.
Sevmedim.
Sana sadece sana bir şey söylüyorum.
Söyle.
Benim sana puan verdiğimde artık isyan etme o zaman. Yani ben bugün eğer kendi gönlümle yani böyle a, Kardelen'in üzülmesini ve senin oradaki o motivasyon bozukluğunu gördüm ben burada dururken.
Ben isyan ettim mi burada?
Tamam mı? İçimdeki merhamet belki de beni e, hep vuruyor, anladın mı? Ben sana dört verdim dedim, üç artı bir verdim. Üzgün olduğun için bir açıklamasını da yaptım. Dedim ki motivasyonu bozmasın, bo- bozulmasın kız şimdi deniyor bir şeyler. Ama şimdi senin gelip bana eteğini iki sefer giydin. Öyle olmamasına rağmen benden puan kırman.
Ben ben kombine göre yorum yapıyorum.
Böyle olmuyor Kardelen.
Arkadaşlarımızın bu kadar yüksek vereceğini bilsem yine ben zar altında kalıyorum. Çünkü tek düşük veren olaraktan. Ee, bunu istemezdim. Ben de bilseydim dört verirdim. Ama senin daha iyi kombinlerle geldiğini bildiğim için bu da büyük ihtimal jüriden yüksek puan alabilecek bir kombin.
Yok, bir şey söyleyeceğim. Ben
Ee, çünkü her şeye uymuşsun ama benim gördüğüm detaylar biz burada e, yani ben burada kendi görüşümü sunduğum için e, bana göre
Benden de alamayı verdi diyorsun ya.
ben, e, ben e, hiç kimseye yani arkada önde yani kimse öyle bir iddiası varsa söylesin.
yanlış olan şeyleri söyledim.
Ay sen neden bana bunu verdin demedim. Ama mantık arıyorum. Şimdi sen diyorsun ki
Şöyle Nadia, benim senden o şekilde asla bir şikayetim yok. Hiçbir zaman bak, e, doğruya doğru hiçbir zaman dışarıda ne surat astın bize ne verdiğimiz puanları sorguladın. Burada neyse onu sorguluyorsun. Onda hakkını vermem gerekiyor. Tabii ki illaki birbirimize düşük verdiğimiz puanlar oluyor. E, ya ben de gördüğüme verdim. Bu kadar da düşük vermek istemezdim ama.
tamam Kardelen.
dört nokta dört geçebilirsin jürinin karşısına.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin Nadia.
Hoş bulduk <clears throat> Güzide Hanım.
Nadia'cığım şimdi Kardelen'e de şöyle hak veriyorum. Çünkü o elbiseyle de böyle yürüdüğün için e, gerçekten ben de sen ilk yürüdüğünde bu bunu ikinci defa giydi gibi düşündüm. Yani e, doğruyu söylemem gerekirse. Sonradan hatırladım onun bir elbise olduğunu. Hatta sana şey demiştim. E, ileride bu elbiseden sıkılırsan üstünü kes.
Evet, evet.
Hani jeanle de mesela body olarak giyebilirsin diye.
Doğru.
Üstü de çok güzeldi çünkü. Ama bu bir etek.
Etek.
Ee, üstünde kadife mi senin?
Kadife. Ben bunu e, çok e, kadife ile sateni son zamanlarda birleşimi sevmiştim.
Evet.
Bunu da kendim böyle aklımla e, e, çiz, çizmedim aslında. Model gönderdim. E, tasarladım diyeyim, çok şey yapmayayım. E, model gönderdim e, terzime böyle ama kendi düşüncemle bir yerden almadım modelini.
Ayakkabı, ayakkabı, ayakkabılarını da bir görebilir miyim lütfen? Ayakkabıların e, çantanla mı aynı? Aynı.
Aynen, aynen.
Tamam.
Kadifeler, kadife zaten.
Hı hı. Ee, çok hoş gözüküyorsun. Konseptinle kombinin bence çok uyumlu. Bir avukat olarak da gayet e, çok güzel.
Çok klasik. Biraz benim tarzımdan kaçmış olabilir. Ee, birkaç küçük nedeni var, onu söyleyeyim. Yani beğendim ceketi ama ben mesela terziye, terzimi <laughs> değiştirdim, anlamamış beni. Bunu komple saten istemişim. Şurayı koymuş.
Hı hı.
Daha klasik olmuş. Yani ben bunu art-, biraz daha spor, şey, biraz daha bol istemiştim ama yani giydim.
Yo, ben sevdim. Eteğinle, eteğinle ceketindeki o şerit bence çok güzel durmuş. Ben çok beğendim. Ee, yine tabii ki burada hani kırışıklığa girmeyeceğim. Ee, çünkü sonuç olarak oturuyorsunuz, kalkıyorsunuz. Ona çok değinmeyeceğim ama
A-, aslında söylediğinize dikkat edip, e, ipek saten alıyorum artık. Yani böyle bir düşüncem varsa. Sağ olun, teşekkür ederim.
beş Nadia.
Sağ olun.
Hoş geldin Nadia.
Hoş bulduk İvan Hanım.
Şimdi bir yerde bir şey görmek, eee, beğenmek ve onu uygulanmak, diktirmek güzel bir şey aslında. Ben de çoğu zaman da böyle bir farklı tasarımları hem de kendime çiziyorum, veriyorum, diktiriyorum. Eee, ama diktirdiğin zaman da kullandığının eee, konforu da çok önem vermen gerekiyor. Eee, çünkü, çünkü bunu sadece resim olarak e, duracağını, resim vereceğini gibi olmamalı. E, mutlaka yürüyeceksin, kalkacaksın. Özellikle o davete gittiğin zaman da oraya gelene kadar neredeyse iki kişi seni taşıması lazım yani şeyde o yere gitmek için. Zor yürüyorsun.
Ne yapacaktın? Arkada bir yırtmaç açacak.
Yırtmaç koyacaktım, evet.
Yani bu da terzi bilmeli ama. O senin terzini sen bu teknik hataları bilmiyorsun. Doğal olarak tasarımcı olmadan için.
Evet.
Ama o terzi sana uyaracaktı. Bak Nadia'cığım arkasında mutlaka bir yırtmaç açalım.
Hı hı.
Ya da yanda fark etmez ama arkasında daha doğrusu. Çünkü böyle jilet gibi durman gerekiyor on kısmı.
Evet.
Ee, ve eteğin kısmı biraz uzun. Onu da biraz da kısaltman gerekiyordu. Bayağı süpürülüyor yerinde. Saten ben seviyorum. İpek saten evet daha doğal olduğu için güzel ama dediğim gibi bu tarz kumaşlarında e, bir şey diktirdiğiniz zaman da hem cinsiyeti hem de kullanışı hem de taşıma çok bilmeniz gerekiyor.
Haklısınız.
Konuşun önce, söyleyin, siz de yardım etsinler, tavsiye bulunsunlar. Sonuçta tasarımcı değilsiniz. O detaylar dolayı ben sana, çünkü benim için taşımak yüzde seksen aslında.
Tabii ki haklısınız.
E, makyaj, saç, her şey güzel. Güzel bir kombin, güzel bir e, şey de seçtin. Klasik ama yakıştı.
Artık tasarımcı olacağım sanırım bundan sonra.
Olursun, neden olmasın inşallah. Ama teknik e, şeyleri çok önemli.
Evet.
Nadia'cığım,
Teknik kısım.
Nur Hanım.
içinde korse var mı?
Var. Var.
Vallahi mi? Dar mı değil yeterince?
Efendim?
Sıkıyor mu?
Çok sıkmıyor.
Evet. Yani korseyi hissediyor musun?
Small artık hiç sıkmıyor. Yok, çok small beden ama
Normalde rahat etmemen gerek. Yani o kadar karnını belli etmiş ki çık, zayıfsın, otuz dört beden. Ama bunu baştan beri söylüyoruz. Yani korsenin zayıflıkla bir alakası yok. Ee, sıkılıkla bir alakası var. Ceketine bayıldım. Ee, kadife ve saten birbirini çok sever. Çok en klasik takımlarda zaten saten her zaman kadifenin biyesinde onun eşlikçisidir. Çok yakışırlar. Ama ben hep söylediğim bir şey var. Ben kendim de yani davet sahibiysem eğer fotoğraflarım olacak, oturacağım, kalkacağım, ilgileneceğim, gelenleri geçireceğim falan derken.
davete gidiyorum ama. Şimdi biz avukatlarız.
Evet.
Biri bizi çağırmış yani burada.
Ha, kendi büronuzun daveti değil bu.
Hayır.
Müvekkilin daveti mi gibi.
Evet.
Müvekkillerinden birine davet.
Ha, sen davet sahibi değilsin.
Hayır, hayır değilim.
Tamam. Daha iyi. Ee, Ivana'ya katılıyorum. Saten zor bir kumaş. Özellikle davetler için tabii saten var, saten var. Çok kalın tuşeli, daha gramajı yüksek satenler var. Ama bunu terzinin hatası, senin bir hatan değil. Boyu da yanlış, yırtmaçsız da ama etek inan ki çok kötü. İzlerken de göreceksin. Yani yukarısı mükemmel. Makyajın, aksesuarın o kadar zarif ki aşağısı,
Eteğim kötü.
eteğin, karnının çıkıklığı, oranın kırışıklığı, dikişleri, etek
Tamam, tamam.
dört nokta dört, on yedi nokta dört toplamda.
Sağ olun. Teşekkür ederim.